Hadi Ali Necati, biz birazcık gidelim seninle.
Ne?
Komşularla birlikte Ali Necati'yi parka götüreceğiz babası.
Bu saatte mi aşkım ya?
Ya bir şey olmaz, daha saat 7:30. Gidelim mi Ali Necati?
Gidelim vallahi park şimdi canım ister.
<laughs> Parkı şimdi canın mı istedi?
Canım mı istedi?
Hı hı.
Çok sıkıldı bugün babası evde.
Ya ben yorgunum aşkım, ben gelemem.
Sen gelme, o zaman sen evde kal, biz gideriz. Ali Necati ile beraber birazcık hava almış oluruz, olur mu anneciğim?
Gitmek istiyor musun? Peki tamam gidin ama çok geç kalmayın ha.
Tamam.
Sıkılırım bak ben.
Tamam, hadi gel anneciğim, biz çıkalım,
Tamam hadi görüşürüz hadi.
Sen biraz benim oyuncaklarımla oynarsın.
babam biraz...
Tamam oynarım ben senin oyuncaklarınla.
<laughs> Hadi babası biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Sen şey yaparsan uzan, uyu, dinlen.
Tamam tamam.
Biz geliriz, tamam mı? Şunu da kedilere götürüp verelim mi? Tamam. Hadi tut anneciğim. Şöyle. Heh. Hadi gidelim. Anahtarı da alalım. Baban uyur kalırsa.
Babam uyusun. Biraz sıkılsa da benim oyuncaklarımla falan oynar.
Senin oyuncaklarınla mı oynasın?
Aha.
Tamam. Ali Necati.
Ne oldu?
Ben aslında babanı da kandırdım. Komşularla parka gitmiyoruz.
Hı hı.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız biliyorum.
Babana şimdi biz komşularla parka gittik diyeceğiz ama babana gizlice eve girip ödünü koparacağız, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi gel. Hadi gel evden çıkalım.
Önce bunları kedilere ver.
Evet, önce onları kedilere verelim.
Kediler özlenmiş olması gerekiyor.
Önce gel bir babana bakalım bakayım buradan. Gerçekten uyumaya mı başladı?
Oturuyor.
Aa, oturuyor mu?
Hı hı. Çip.
Aa, televizyon izliyor.
Hı hı.
Aa Ali. Baban senin videonu izliyor. Gel gel, görünme, gel yanıma gel. Bizi görmemesi lazım.
Hı.
Dur şu Minnoş'a bir verelim de yemek. Gel Minnoş. Gel. Gel.
Anne almak istiyor.
Evet gelir o. Kedicik. Hadi gel sen yemeğini ye, buraya koyduk biz.
Bule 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 bule.
Hadi gel. Hadi gel. Bir fikir geldi.
Ne?
Önce gel şu pencereye doğru.
Hı.
Gel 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 gel. Dur burada. Sakın babana görünme, kaçacağız şu tarafa, tamam mı?
Tamam.
Ne oluyor ya, o ses neydi ya? Kim o? Kim var orada? Kim o? Hey! Allah Allah.
Baban oradan pencereden. <laughs> Ali gördün mü? Etrafa bakıyor, gel. Gel otursun, geri gideceğiz, tamam mı? Gel yanıma. Gel bebeğim. Gel bakayım, daha ayakta dur. Dur dur dur, orada bakıyor. Geçti içeriye. Gel yavaşça. Dur. Dur Ali. Ali dur. Bu defa bu tarafa kaçalım. Diğer cama yapalım. Dur bakalım babana, gel. Gel bakalım. Ne yapıyor?
Televizyon izliyor şu anda.
Benim şortumu istiyor.
Evet, dur bakalım burada. Dur, dur. Dur.
Oh! Hey! Kim o? Kimsin sen? Ne oluyor ya? Hey!
Buraya gel, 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 gel. Bizi görmemesi lazım annem. Bizi görürse olmaz. Şimdi eve gireceğiz gizlice, merak etme, dur. Saklan, saklan, saklan. Ne yapıyor?
Annem bir şey konuşuyor ama duyamıyorum.
Duyulmuyor değil mi? Dur. Bakayım. Sessizce. Gel, gel, gel. Ali görür. Dur burada dur. Burada dur. Gel bakalım.
Oturdu.
Bak bak.
Oturdu anne.
Gel, gel.
Ne yapacağız içeride?
Sessiz ol. Sakın sesimizi çıkarmayalım.
İçeride ne yapacağız?
Şimdi içeride gürültü yapıp saklanacağız. Kapıyı sessizce açalım.
Tamamdır.
Dur, sessiz açacağız. Dur, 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 dur. Beni bekle. Beni bekle. Bunun ödünü koparacağız. Bekle. Dur, sessiz ol. Terliğini çıkar. Sessiz. Sessiz ol. Ali, şunu elimize alalım. Bununla ses çıkaralım. Şimdi gel buraya. Saklan oraya. Al bunu. Duvarlara vurarak kaçalım mavi odaya, tamam mı? Hadi. Hadi şu duvara vur, mavi odaya kaçalım. Kaç.
Atoş. Ne oluyor ya?
Sessiz.
Kim? Nedir ya? Akşam akşam. Atoş kedi değil. Nereden geliyor bu sesler ya? Aa. Kedidir belki de ya. Gerçi bir at ancak bu kadar ses çıkarabilir ama.
Yanıma gel, yanıma gel. Koşacağız çok hızlı, tamam mı?
Tamam.
Önce dur şuraya gel. Geç şuraya. Hadi böyle çat çat diye hızlı vur.
Allah!
Saklan. Sessiz olalım, sessiz. Sesimizi duymaması lazım babanın. Ali.
Kim var orada? Hey! Atoş! Atoş! Allah'ım ya. Nereden geliyor bu sesler anlamadım ki. Evin içinden geliyor gibi.
Allah! Her yerden sesler geliyor ya. Kimse de yok. Geliyor ya. Lan nerede kaldı bunlar ya? <laughs> Allah'ım ya.
Ali Necati.
Hadi.
Babam bizi arıyor galiba.
Tamam.
Telefonumu almadım ben yanıma, bilerek evde bıraktım zaten.
Tamam.
Şu an çok korktu bence. Tuvalete saklanalım mı? Hadi gel. Buralarda az önce bizi burada görmedi.
Oğlum mu?
Dur. Bence ne yapalım biliyor musun? Tuvalete kapının arkasına saklanalım. Hadi gel, bulacağız. Hadi gel. Dur. Ne yapacaksın biliyor musun? Sen geç. Sessiz otur. Bakayım baban gitmiş mi? Dur. Evet gitmiş. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Bunu şu maşaların hepsini yere dökeceğiz, kaçacağız. Sessiz ol.
Fatoş. Allah'ım bu ne?
Ali sessiz.
Ali Necati. Fatoş. Ne oluyor ya bu evde? Kim attı bunları?
Babanın ödü kopacak.
Allah'ım. Fatoş. Ali Necati. Kim attı bu maşaları yere ya? Allah'ım garip garip varlıklar mı geziyor yoksa evde ya? Allah'ım ya ne olacak şimdi? Nerede kaldı bunlar ya? Fatoş. Ali Necati. Maşaları kim attı ya? Abi bir tane de değil hepsi ya. Mutfakta kimse yok. Kimse var mı? Hey! Yatak odasında da kimse yok. Bu odada da kimse yok ya. Allah'ım ne oluyor bana ya? Ne oluyor ya? Bunlar evden gitti, ben grip oldum ya.
Baban o kadar korktu ki. Şu anda sesini duyabiliyor musun?
Ne?
Ver bunu bana. Ali Necati. Babana yeter mi bu kadar korku?
Biraz daha yağ koksun.
Biraz daha mı korkutalım? Ama yazık değil mi?
Biraz daha koksun ya.
Baksana ağlıyor gibi sesi geliyor.
Biraz daha koksun.
Bence ne yapalım biliyor musun? Salonun kapısına vuralım güm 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 güm.
Tamam bakalım mı?
Hamlemiz çok ağır olsun. Ben yapacağım bunu. Şurada şuraya saklanacağız, tamam mı? Sen geç. Oraya saklan.
Kim var? Allah'ım bana yardım et ya Rabbim. <laughs> Ya bu evin içinde.
Ali şimdi ne yapacağız baba?
Hey!
Sus, sessiz ol.
Kimse yok mu?
Sessiz ol.
Allah'ım yarabbim, kimse de yok. <laughs> Telefon edeyim ya ben bunlara.
Tak şu maskeyi. Tak. Tak. Şimdi babana içeri gireceğiz, böyle korkutacağız, tamam mı? Ben de bu maskeyle 3 dediğimde. Hadi gel. Yok yok yeter.
Kim o? Hey!
Dur dur.
Kim var orada?
B de. B.
Ne yapıyorsunuz ya siz? <laughs> Aklımı aldınız ya.
Ay. Biz evden hiç gitmedik ki, kediye yemek verdik sadece şurada.
Ya niye bir insana böyle şakalar yapıyorsunuz siz?
Ali Necati.
Aklımı aldınız.
Babanın ödü kopmuş, bakar mısın?
<laughs>
Ağlama sesini duyuyorduk senin. Ali'ye diyorum ki çıkalım mı? Yok yok diyor. Daha da korku. Ona kalsa daha korkutalım diyordu. Ben gene çıktım.
Şaka yaptık.
Ama babacığım böyle şaka yapılır mı insana ya?
Çok mu korktun babacığım?
Çok korktum babacığım. Camlara da mı siz vuruyordunuz?
Her şeyi biz yaptık. Bak kediye yemek verdik şuradan. Ondan sonra baktım sen oturuyorsun böyle masum masum.
Ah.
Ali Necati ile plan yaptık. Ondan sonra seni
Of.
Evet.
korkuttuk. Çak Ali.
Ya böyle
Aferin oğluma. Böyle korkuturuz işte.
ben bunun intikamını alırım.
Hiç de bir şey yapamazsın.
Görürsünüz siz.